Gördüğünüz üzere taşınıyorum. Valizlerime sığamadım. Sabahtan beridir hazırlanıyorum. Onu açıyorum, bunu tıkıyorum, bunu buraya koyuyorum, onu oraya koyuyorum. Olmuyor. Boşa koyuyorum. Olmuyor, dolmuyor, doluya koyuyorum. Almıyor. Neyse. Her şeyimi yaptıktan sonra hatırladım ki ben YouTuber'ım ve bunları çekmem lazım. Mutlaka lazım. Ama biraz geç oldu maalesef. Biraz geç dank etti kafama. Onun için şimdi başladım. Biraz geç dank etti kafama ki benim bunları çekmem lazım. Onun için en azından evden çıkışımı, taşınma süremi, havalimanındaki maceralarımı, uçuşumu falan paylaşacağım. Bakalım. Şimdilik bye. En nihayetinde pasaport kontrolü geçebildim. Bir kırk dakikalık, dakikalık bekleyişten sonra şimdi kapımı bulmaya gidiyorum. Uçağa iki buçuk saat önce gelmeme bakmayarak ilk defadır havalimanını bu kadar dolu görüyorum. Hayatımda hiç bu kadar havalimanından nasıl diyeyim, neşesiz mi diyeyim, böyle gamlı mı diyeyim, mutsuz mu diyeyim. Mutsuz da değilim aslında ya. Çünkü sevdiğim insanlarla hayatı kuruyorum. Onun için yeni başlangıçlara gidiyorum. Sadece böyle bir buruk, hiç e, içim bu kadar buruk olmamıştı. <laughs> Havalimanındayken ilk defadır böyle oluyor. Sadece duygusal anlar yaşamak istemedim ki annem de duygulanacak, ağlayacak. <sighs> Onun için böyle biraz hem içim bir tarafım buruk, bir tarafım neşeli. Bakalım nasıl olacak yeni hayatımda, bana bol bol şans.